Federal Maliye Bakanlığı'na bağlı Vergi Tahmin Uzmanları Grubu tarafından yayımlanan güncel tahmin raporuna göre, iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz dönemi boyunca kamu kesiminin toplam vergi gelirleri beklenenden daha yüksek seyredecek. Özellikle gelir vergisi, kurumlar vergisi ve katma değer vergisinde görülen artış, ekonomik durgunluğa rağmen devlet kasasına ek kaynak sağladı. Uzmanlar, bu fazladan gelirin yalnızca federal hükümeti değil, eyaletler ve belediyeleri de kapsadığını vurguluyor. Bu nedenle ek kaynağının tamamı doğrudan merkezi bütçeye yansımayacak. Maliye Bakanı Christian Lindner, artışın bütçeye nefes aldırabileceğini ancak bunun yeni harcamalar için bir fırsat olarak görülmemesi gerektiğini söyledi. Lindner, bu durum bir rahatlama sinyali olsa da bütçe disiplini elden bırakılmamalı ifadelerini kullandı. Gelirlerdeki artışa rağmen Almanya bütçesi hala önemli kısıtlamalarla karşı karşıya. Özellikle borçlanma limitleri, artan sosyal harcamalar ve küresel ekonomik belirsizlikler, mali planlama üzerinde ciddi baskı oluşturuyor. Ekonomistler, gelir artışının geçici bir nefes anlamına geldiğini, enflasyon ve jeopolitik risklerin tabloyu kolayca değiştirebileceğini belirtiyor. Raporu hazırlayan ekip, mevcut verilerin olumlu görünmesine rağmen gelecek yıllarda ekonomik büyüme ve fiyat istikrarındaki değişimlerin gelir tahminlerini etkileyebileceği uyarısında bulundu. Uzmanlar, Almanya'nın sürdürülebilir bir mali yapı için dikkatli ve temkinli bir politika izlemesi gerektiğini savunuyor.